Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın sözlerinden. Zannediyorlar ki benim için kolaydır. Zannediyorlar ki her sözüne şeker veriyorlar. Hiçbir şey bildiğiniz gibi değil. Sistem çökertilmiş, insanlığın onurunu ve nurunu yok ettiler. İnsan hangi hatırla hayatta hala acaba? İnsan neden hala hayatta tutuluyor dersiniz? Kara kaşı, kara gözü için mi? Şeytan ve ehli kurtuluşu helak gibi, helakı da kurtuluş gibi gösteriyor herkese. Şeytan, şeytani olanı, kötü ve çirkini güzel gösterip sevdiriyor. Güzeli, iyiyi, dosdoğruyu, hakkı ve ehli hakkı ise çirkin ve şeytan diye gösteriyor. Benden yüz çevirip beni yalnızlığa ve güya helaka iterek, bana zulmederek hep şeytanın ayinine hizmet ettiniz. Bana yaptıklarınız bir ayindir şeytan tarafından size emredilen. Bu ayinle helak ediliyorsunuz millet ve insanlık olarak. Şeytan adına kibarsınız. Allah Teala adına kabasınız. Hatta odun ve alçaksınız. En latif olan Allah'tır. Siz şeytan aşkına bir letafet uydurmuşsunuz. İşte siz bu kadar rezil birer leşsiniz ama kendinizi kibar ve latif sanıyorsunuz. Şeytan sizden daha muhlistir. Çünkü gerçekten davası için kendini feda etmiştir. Ey iblisin fahişeleri! Mahşer günü o İslam zannettiğiniz şeyler ile helak olmanızı dört gözle bekliyorum. De ki, göstereceğiz size Allah'ın mülkünde ilahlığı. Göstereceğiz size Allah'ın mülkünde kibri ve ucubu. Allah'ın kullarına ve yarattıklarına yaptığınız zulümleri ve ifsadı göstereceğiz size. Vallahi ciğerlerinizi parçalayacak Allah Azze ve Celle. Şeytanın düzeninde sadece kurbanlar konuşulur. Kurbanlar kurbanları konuşur sırasıyla. Şeytani sistemlerde hayat olmaz, helak olur yalnızca. Dünya uzun zamandır Rahman'a rağmen cin ve insan şeytanlarının tahakkümündedir. Uzun zamandır hayat yoktur dünyada ve elbette ona göre de ahirette hayat yok. İnsanlık düpedüz şeytana ve kendi helakına çalışıyor. Yaşamaya azmet, ölmeye değil, ruhen ve bedenen ölümden sakın. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez sözü bir söz değil. Adem ve Havvalar yaşamak ve yaşatmak ile mükellef, öldürmek ve helak olmak şeytanın işidir. Şeytan olmayın, Allah'ın kulu olun.
Sır diye bir şey yoktur. Sır da yoktur, sırlılık da. Allah'ın mülkünde her şey ve herkes apaçıktır. Sır da cahillerin uydurduğu bir yalan ve hakikati setretmek için uydurulan lafı güzaftır. Lidersiz yol alamazsınız. Rehbersiz çıkışa varamazsınız. Sizi başka başka oyunlarla yine aldatırlar ve yine yenerler. Bizi rehber edinmezseniz.